Başlıyorum.
Başla.
Bir gün E, Eyüp, Eyüp hüzün, hüzünlü müzik yap. Hüzünlü müzik yap. D- daha hafif, daha hafif. Çok çok bastırıyorum beni. Heh. Bir gün bir gün bir çiftliğe gitmişler bir takım bilim insanları. Bir araştırma yapmak istiyorlarmış. Tü TÜİK'e veri sunacaklarmış. Önce ağlayacağım yemin ediyorum ya. Önce önce tavuğun yanına gitmişler. Demişler ki tavuğa, sen demişler günde kaç yumurta yumurtluyorsun? Tavuk da iki demiş. İki demiş. Sonra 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 keçinin yanına gitmişler. Keçiyi görmeniz lazım, çok güzel. Demişler sen günde ne kadar ot yiyorsun? Bir kilo demiş. Kral be. Herkese sormuşlar böyle. Herkesten veri toplamışlar. En son ineğe gelmişler biliyor musun? En son ona. İneğe demişler. İnek kardeş, inek kardeş. Sen günde ne kadar süt veriyorsun demişler. İnek de demiş ki mö
Hayır.
mö demiş.
Hayır.
Mö, mö demiş. Mö demiş. Ekip ne müziği yapıyorsun lan? <laughs> Erto bu ne müziği? <laughs> Minecraft müziği mi? <laughs>
<laughs>
Erto bu ne müziği?